Değerli izleyenler, ekran başına hoş geldiniz. Turumuz tüm hızıyla devam ediyor. Şimdiki durağımız Aydın Kuşadası ve Aydın Kuşadası'nda bulunan konuk olduk. Yanımızda firma sahibi Murat Bey var. Bakalım bizlere neler aktaracaklar. Özellikle yatırım yapmadan önce ekran başına kilitlenin ve bizleri dikkatli dinleyin. Tabii merak ediyoruz. Sohbetimize geçiş yapacağız. Ekran başındaki izleyicilerimize tavsiyelerde bulunacağız. Ama biz öncelikle Murat Bey'i tanımak istiyoruz. Murat Bey kimdir?
Murat Bey, e, Kuşadası Güzelcamlı bölgesinde e, projesini oluşturan, e, genelde yurt içi ve yurt dışı villa çalışmaları sunan bir inşaat firması.
Hı hı. Nasıl başladı bu serüvene merak ediyoruz. Nasıl kurulduk? Bir süreç olmuştur mutlaka.
Tabii ki oldu. Biz bu süreci oluştururken daha önceden e, Aydın bölgesinde, Söke'de normalde daire e, yapımlarına falan başladık.
Hı hı.
Biz daire yaparken şöyle bir şey oluştu bizde. Biz niçin villa konsepti de oluşturmayalım diye düşündük, karar verdik.
Hı hı.
Doğru da bir karar verdik. Şöyle de düşünüyoruz, Kuşadası'nın en prestijli projesini oluşturduğumuza da inanıyoruz.
Hı hı.
Ve bunu da büyük bir kısmen başardık. Güzel bir proje oldu.
Projelerinizi gördük, gayet güzel. Öncelikle e, emeklerinize sağlık.
Evet, zaten biz de arkadaşlarımıza sorduğumuzda e, herkes beğendiğini söylüyor. Bizler de beğendik. Gerçekten çok prestijli bir proje.
Hı hı.
Zaten biz bunu oluştururken yüzde yetmiş oranında ithal malzeme kullandık. Özel havuzda. E, full akıllı.
Tamamen teknolojinin nimetlerinden de faydalanmışız.
Tabii tabii.
Evet.
Bir tek bizim havuzumuz akıllı değildi. Ondan sonradan e, havuzu da akıllı sisteme dahil ettik.
E, akıllı bir proje.
Hı hı.
E, zaten bunu sergilerken biz her şeyi düşündük. Hani gelen kişilerin mağdur olmaması için her şeyi düşündük. Yani yerden ısıtmasından, güneş enerjisinden, kombisinden, klimasından, beyaz eşyasına varana kadar hepsini temin ettik, koyduk. Gelen arkadaşlarımız zaten direkt valizlerini alıp gelip oturacaklar.
Evet, özellikle pandemiden sonra insanlar e, dört duvardan sıkıldı. Artık ev değil, yaşam alanları alıyorlar.
Biz de bu fikre zaten katılarak böyle bir konsept oluşturmaya çalıştırdık.
Hı hı.
Özellikle Kuşadası Güzelçamlı bölgesini seçtik. Nedenimiz ise Kuşadası bölgesi dünya genelinde tercih sebebi üçüncü bölgeler arasında. Bol oksijeni olduğu için havası çok temiz, koah ve benzeri akciğer hastalıklarına iyi gelen bir havası var.
Hı hı.
Artı e, oluşturduğumuz konsept denize yakın bir mesafede, sessiz sakin bir bölgede, e, burada insanların huzur bulacağı bir bölgede güzel bir proje oluşturduk.
Hı hı. Evet.
Herkesin beğeneceğini düşünüyoruz.
Kesinlikle. E, tabii ki biraz aslında o süreçten de bahsedebiliriz. E, özellikle biraz e, konseptimizden bahsedelim. Yani e, biraz metrekare, kaç metrekare alan üzerinde biraz e, çevre düzenlemesinden de bahsedebiliriz. Her şeyi ince ince düşünmüşsünüz burada çünkü.
Projemiz e, bizim villa alanlarımız, bahçe oturum alanı genelde üç yüz üç yüz elli metrekare olarak e, oluşturduk. Villa taban alanlarımız e, elli beş metrekare altta, üstte yetmiş beş metrekare olarak dört artı bir olarak oluşturduk. üç banyo var villalarımızda, mutfak ve üç odası var. Geniş bir bahçe alanına sahip güzel bir peyzaj alanı oluşturduk. Onunla birlikte kişilere huzur vereceğini düşünüyoruz.
Hani dış alan da en az içerisi kadar önemli sizin için.
Biz bu evleri oluşturduğumuzda zaten çok seçici davrandık.
Hı hı.
Hani malzemelerde, gerek mimaride projemizi oluştururken en ince noktasına kadar dokunduk.
Hı hı. Hı hı.
Her şeyini e, güzel bir şekilde temin edip projemiz e, halka sunulacak şekilde e, hali hazırda. E, tabii ki bunu biz sunarken, kişilere sunarken Biraz seçici davranıyoruz.
Tabii.
Hani genelde güzel komşuluk ilişkilerinin olmasını istiyoruz.
Evet.
Güzel insanların bir arada geldiklerinde tatillerini doyasıya, zevkle, keyifle, huzurla geçirmelerini istiyoruz.
Hı.
Buna yönelik de e, çalışmalarımız var tabii. Yapıyoruz da zaten. Yani düşündük, düşündük yani A'dan Z'ye herkesin düşündük.
Dikkat ediyoruz.
Yani müşterilerimizi biliyoruz, ne istediklerini biliyoruz, nasıl bir komşuluk ilişkisi olsun onu biliyoruz.
Hı hı. Güzel.
Buna yönelik adımlarımızı attık, zaten atıyoruz. Yani gelen arkadaşlar buradan her türlü e, memnun olacaklarını düşünüyoruz. Hani villalarda memnun olacaklar, komşuluk ilişkilerinde memnun olacaklar, artı burada huzur bulacaklar. Projemiz zaten Kuşadası merkeze e, on beş kilometre, araçla on dakika falan sürüyor. Ee, İzmir Havaalanı'na zaten bir saat sürüyor.
Hı hı.
Bodrum'a bir saat sürüyor.
Tam ortadayız.
Tam ortada merkez konumundayız. Zaten e, Marmaris, Fethiye gibi yerlere bir saat, bir buçuk saat e, mesafede. Artı buranın şöyle bir özelliği var. Plajı çok e, uzun bir metraj topluyor. Yaklaşık e, yetmiş kilometre plaj var kesintisiz.
Hı.
Tabii burada yürüyüş yolları, bisiklet yolları, her alanda denize girebiliyoruz çok rahatlıkla. Artı denizimiz çok güzel. Böyle çok dalgalı bir deniz değil. Ee, gerçi burada mesela Didim'de derler altın kum.
Hı hı.
Gerçek altın kum Kuşadası'nda.
Burada. Evet.
Güzelçamlı'da.
Yeni başlayacak projelerimiz var mı?
Var tabii ki. Şu anda e, proje çalışma aşamalarımız var. E, bu projemiz de zaten e, onaylandı. E, tabii ki halihazırda e, bu aylarda insa, inşaat yasağı geliyor buralara. Eylül gibi başlayacağız. Sene bu zaman yine teslim edeceğimiz projelerimiz var bizim.
Güzel.
Bu projemiz de zaten e, yine bu projemize yakın bizim. Yaklaşık bir üç yüz metre mesafede. O da güzel bir konsept. E, yine e, böyle yazlık konseptini seven müşterilerimize hitap ediyor. Artı e, Soğucak bölgesinde, Kuşadası Soğucak bölgesinde bir projemiz var.
Hı hı.
Orası için de e, proje çalışmalarımız devam ediyor.
Güzel.
Yani burada biz gelişerek e, arkadaşlara hizmet vermeye çalışacağız. Beğeneceklerini umuyoruz.